Kişilik bozukluğunun temel etkeni zarara uğradığı kişiyle birlikte yaşamını devam ettirmek zorunda olmasıdır. İşte ondan dolayı diyorum ki iki kişi tehlikelidir çocuğun yaşamında. Bir anne baba, iki öğretmen. Çocuk şanslıdır. Anne babasının pedagojik farkındalığının olması. Demek ki öyle demesi. Ya da çocuk çok şanslıdır. Bazı çocuklar şanslı, bazı çocuklar çok şanslı. Neden? Bazı çocukların anne babası duygularını da yönetebiliyorlar. Bazı anne babalar tamam çocuğuma kızmamalıymışım, çocuğuma şunu yapmamalıymışım deme kısmını biliyorlar ama bazı anne babalarsa ne yapayım hocam? Yine de içimde bir canavar var, birdenbire "Hı" diye bağırıveriyorum diye çocuğuma söylüyor. Ya da birdenbire kendimi kaybediyorum. Neden? Duygularını yönetemiyor. İşte bazı çocuklar çok şanslı. Hem duygularını yönetebilen hem de davranışlarını yönetebilen anne babalar. Bazı çocuklar şanslı. O çocukların anne babaları da durumsal farkındalıkları olan anne babalar. Ne yapıyorlar? Yanlış bu biliyorum ama kendime hakim olamıyorum. Bu çocuklar hiç olmazsa şanslılar. Çünkü anne baba bir süre sonra gidiyor, ne yapıyor? Çocuktan özür diliyor. Oğlum kusura bakma, kızım kusura bakma. Sana kızdım. Yanlış davrandım. Baban yanlış yaptı. Doğru olan buydu aslında. Hakkını helal et. Ama bazı çocuklarsa maalesef çok şanssızlar. Hem anne baba ne yani biz de çocukken sopa yedik de büyüdük diyen bir anne babaya sahipse, bu pedagoji medagoji işleri eskiden yoktu diyen bir anne babaya sahipse, ya da benim çocuğumu nasıl yetiştireceğini benden daha iyi bilen birisi mi olur diye uzmana da kitaba da vesaire bilmeye de karşıysa, işte o zaman o çocuk için hep birlikte gelin ağlayalım yani. Hem çocuğuna nasıl zarar verdiğini bilmiyor, hem de çocuğuna verilen zararı onarmak için herhangi bir adım atmıyor. Birçok anne baba zaten öyle söylüyor. Birçok anne baba zaten öyle söylüyor. Mesela hanımefendi farkına varmış. Çocuğunun bir beyefendi gibi yetişirken, böyle bir sülün gibi, nazlı bir ceylan gibi yetişirken aslında ona verdiği zararları az çok farkına varmış. O yüzden çocuğuna hanımefendi gibi davranıyor, beyefendi gibi davranıyor. Ancak eşi öyle değil. Eşi de diyor ki çok abartıyorsun diyor. Bu ne ki böyle çocuk mu yetiştirilir diyor. Yani hayatın kendine göre gerçekleri var diyor. Yani dışarıya baktığın zaman dışarıda acımasız insanlar var. O zaman ben de çocuğumu oluşturayım. Acımasız mı yapayım ben de çocuğumu? Hayır, ben onu bir beyefendi olarak yetiştirmek istiyorum. Adam cevap veriyor. Biz beyefendi değil miyiz?
Babam beni çok döverdi. Kötü adam mı oldum ben? Vallahi benim bir öğretmenim vardı, böyle bir tane okkalı vurdu. İyi ki de vurdu. O günden sonra sigara içmeyi bıraktım ben. O günden sonra ben büyüklerime saygı duymayı öğrendim ben. Aa şunlara baksana, bunlar ne saygısı var, hiçbir şey yok bunların. Ben dayak yiye yiye büyüdüm de kötü adam olmadım. Bak ne güzel. İnancım var, kültürüm var, ahlakım var, hepsim var. Ya mübarek, ama oturup çocuğunla oyun oynamayacak derecede sen duygularını kaybetmişsin. Sen kendine ne anlatıyorsun? Baban seni dövmüş. Seni öğretmenin dövmüş. Sen şimdi diyorsun ki bak ne güzel dindarım, ne güzel bilmem neyim, ne güzel. Ya kocalık yapmayı beceremiyorsun sen mübarek. Bak eşinle oturup bir mum yakıp da masaya göz göze gelip böyle ellerini eşine uzatıp da sıcacık onların elini duymayı bilmiyorsun sen. Hadi otur çocuğunla beraber bir yarım saat arabacılık oyna. Bilmiyorsun sen. Ya da tüm bunların her birisini biliyorsun. Öfkeni yönetemiyorsun sen. Duygularını yönetemiyorsun sen. Bak bir olay olduğu sırada geriliyorsun, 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 geriliyorsun. Ya şimdi bana söylettirme diye patlayacak bir bombaya dönüşüyorsun. Birdenbire sinir krizleri geçiriyorsun. Tamam, kötü adam olmadın sen, evet. İyi ahlaklı bir adama dönüştün. Ama bir işe yarar tarafın yok ki. Duyguların yok. Hislerin yok. İşte bazen anne babalar bu düşünceyi taşıdığı zaman çocuğa yazık oluyor. Neden? Ben de dayak yiyerek büyüdüm ama kötü adam mı oldum? Kötü adam olmadın, ancak çocuğunla oynayamayan bir adam oldun şu anda sen. Eşine romantik davranamayan bir adam oldun sen. Elinin arkasında çiçeklerini saklayıp eve geldiği sırada taratatam diyemeyecek birisi oldun sen. Sevgili eşim diye başlayacak bir mektubu yazamayan birisi oldun sen. Tüm bunların her birisinde çok romantik, çok duygusal diyecek derecede duygularını kaybetmiş bir adam oldun sen. Bir çiçeğin kelebeğini göremeyen birisi oldun sen. Yağmurun hışırtısını, yağmurun şıkırtısını parmaklarında, yüzünde duyamayacak bir adam oldun. Tüm bunların her birisine de aman çok duygusal, benim işim var, gücüm var diyecek derecede kendini de iş ile oyalamayı öğrendin sen. İşte maalesef eğer 3 tane ebeveyn tipi varsa birinci ebeveyn tipi duyarsızlaşmış, hissizleşmiş, sadece çocuk yetiştirmeyi, onun ağzına yemek verip böyle çocuğu fiziksel olarak büyüdüğü sırada maşallah maşallah işte baba yiğit oldu deyip aslında çocuğun duygularını tarumar eden ve o çocuğu da başkalarının çocuklarına zarar verici bir yetiştiren birisi olan ebeveynler, iki farkındalığı olanlar, üçse çocuklarıyla girdiği ilişkide duygularını da yönetebilen ebeveynler. Şimdi ne dedik?